Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ben bir aydır video atmıyorum. Biliyorsunuz okullar açıldı artık, yani hepimizin ödevleri oldu. Ve o, yani o kadar çok video atamam, ödevlerim çok oluyor bazen. Bazen az oluyor. Ve arkadaşlar ben yakında başka bir kanal açacağım çünkü bu kanalda çok kötü videolarım var, yani çok izlenmeyen böyle bir videolarım var. O için daha iyi, daha yüksek beğenileri, yorumları, yani güzel bir kanal açmayı düşünüyorum. Yani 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 ona çabalayacağım iyi video yapmak için. Görüşürüz arkadaşlar. Ve yeni kanalım açınca, açılınca ben bu kanalı söylerim. Gidip ondan da beni takip edersiniz. Görüşürüz. Bay bay.